Hepinize sevgiler arkadaşlar. 2021 yılında aslan ve yükselen aslan burçları neler bekliyor? Onların üzerinden geçelim. Başlamadan önce ufak bir not iletmek istiyorum. 2021 Astrolojik Etkileşimler adı altında bir içeriğimiz daha mevcut arkadaşlar kanalda. Kendi burcunuzu dinlemeden önce belki ona da bir göz atmakta fayda olacak. Çünkü 2021'deki etkileşimleri detaylıca anlattım. Hangisi ne anlama ifade ediyor? Oralarda bahsettim uzun uzun. Şimdi bu etkileşimlerin <clears throat> sizin burcunuz için ne anlam ifade ediyor olduğu üzerinden geçeceğim. Dediğim gibi ona da bir göz atmak isterseniz sizin için faydalı olabilir. 2021 yılı içerisinde arkadaşlar en güçlü konulardan bir tanesi tabii ki Jüpiter ve Satürn'ün bir yıl boyunca Kova burcunda ilerleyecek olması. Bu normal şartlarda zaten 2021'e girerken ikisi kavuşum gerçekleştirdi Kova burcunda. Dolayısıyla aslında önümüzdeki 20 yıllık döneme damgasını vuracak bir süreci de başlatmış oldu. Şimdi Jüpiter astrolojide bolluk, bereket, şans ve fırsatlar gezegeni arkadaşlar. Dolayısıyla hani içinde bulunduğu burç sizin için ne anlam ifade ediyorsa oralarda kısmeti arttırabilir anlamına geliyor. Satürn ise arkadaşlar nispeten biraz daha yapılanmamız gereken konuları, kendimizi yapılandırmamız gereken meseleleri daha disiplinli, daha istikrarlı, ayakları yere basan güçlü bir şekilde ilerleyebilmek için neler yapmamız gerekiyor, nerelerde eksik kalıyoruz bunu anlamamızı sağlayan bir gezegen. Kova burcu sizin adınıza arkadaşlar ikili ilişkiler, evlilikler, ticari anlamda ortaklıkları simgeleyen alan. Şimdi Jüpiter'in bu alanda ilerleyecek olması yaklaşık bir yıl. Zaten hani evli değilseniz veya hani evlilikle ilgili beklentileriniz varsa, kısmet bekleyişi içerisindeyseniz bol bol kısmeti size sunacak anlamına geliyor. Diğer taraftan ticari anlamda ortaklıklar kurmak, kendi işinizi yapmak sayesinde ekstra gelirlerinizi arttırma yolunda yapacağınız girişimler, yeni ortaklık fırsatları, yeni finansör destekleri yine 2021 yılı içerisinde size destek sağlayacak. Satürn de bu alana geçiş yapıyor. Dolayısıyla hani sorumluluk almam gerekiyor. Mesela evlilikle alakalı sorumluluğu aldırır arkadaşlar Satürn burada. Veya ticari anlamda ortaklık kurayım, artık bu ortaklığın başında ben yer alayım, finansal anlamda kazançlarımı tekrar yapılandırayım diyorsanız 2021 bunun için çok son derece uygun ve ideal bir yılmış gibi duruyor aslında arkadaşlar. Diğer taraftan tabii ki hani buradaki evlilik sorumluluğunu direkt birebir evlenmeyle alakalı olarak almayalım. Evliyseniz çocuk sahibi olmak, işte bekarsanız evlenmek, belki evliliğiniz kötü gidiyorsa artık geride bırakmanız gerekiyorsa belki ayrılık veya boşanma ile ilgili mevzuları da aslında ifade ediyor olabilir. Bu açılardan da değerlendirmekte fayda var.
2021 yılı içerisindeki en güçlü etki Satürn ile Uranüs arasındaki stresli etkileşim arkadaşlar diğer bir taraftan. Şubat, Haziran ve Aralık aylarında en fazla hissedeceğimiz dönemler olacak bunlar. Şimdi Uranüs Boğa burcunda ilgili alan sizin adınıza kariyer alanı. İşte Satürn de biraz önce söylediğim gibi ikili ilişkiler, ortaklıklar, ticari anlamda anlaşmaları simgeleyen alanda. Şimdi Satürn ve Uranüs arasındaki stresli etkileşimler kendinizi modernize etmek, idealize etmek, daha inovatif hareket ediyor olmakla alakalı bir takım zorlanmaları ve kısıtlamaları ifade ediyor. Şimdi Aslan Burcu olarak sizler sabit nitelikli ve burçlarsınız. Dolayısıyla hayatlarınızda böyle hemen hızlıca bir takım değişimler olmasına çok sıcak bakmayabilirsiniz. Ancak Satürn ve Uranüs arasındaki stresli etkileşim o değişimi maalesef önünüze getirecek pozisyonda yer alıyor. Ve bu konu daha ziyade sizin iş ve kariyer meseleleriniz ve hani evlilikleriniz, ikili ilişkileriniz veya ticari anlamda ortaklıklarınızı ilgilendiren konularla ilgili olacak. Neler olabilir? Belki evleneceksiniz veya ticari anlamda bir ortaklık kuracaksınız. Kariyerinizin gidişatı değişiyor olacak. Veya kariyerinizle ilgili inanılmaz bir fırsatla karşılaşacaksınız. Sizin adınıza harika bir fırsat ama ekstra sorumluluğunuz artacağı için eve gereken özeni gösteremeyeceksiniz. İkisi arasında kalacaksınız gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla bu süre zarfı içerisinde özellikle işiniz ve kariyerinizle ilgili bir takım değişimlere hazırlıklı olmalısınız. Bunlar ortaklık kurmak sayesinde olabilir veya işte evlenip kendi işinizi kurmak yönünde de belki ortaya çıkabilir. Veya işte evlenerek hani işiniz ve kariyeriniz anlamında daha farklı yollardan gitmek yönünde kararlar alabilirsiniz. 2021 yılı için sizin genel temalarınız, yani iş ve kariyer meseleleri, evlilik konuları ve sorumluluklarınızın artması yönünde hareket edecek gibi duruyor. Şimdi bu aslına bakarsanız sizin adınıza oldukça güzel bir gelişme. Çünkü bunu en net yaşayacak ve belki hani bu yönde beklentisi olan arkadaşlarımızı tatmin edebilecek bir takım gelişmeleri beraberinde getirecek. Yani kariyerle ilgili değişiklik düşünüyorsanız bunun ortaya çıkması mümkün. Veya hani hayatınızı birisiyle birleştirmek istiyorsanız bu mümkün. Veya hani ilişkinizden memnun değilsiniz, evlilik çok yolunda gitmiyor. Belki boşanma ve bu sayede tekrar kendi hayatınızı kurgulama yönünde etkiler 2021 gündemi içerisinde sizin karşınızda yer alıyor olacak. Diğer gelişme tabii ki 2021 yılına damgasını vuran etkileşimler, tutulmalar arkadaşlar. Bir yıl içerisinde bir yılı yorumlarken hani genel temaların neler olabildiğiyle alakalı olarak tutulmalar da bize yol gösteriyor olabilir. Ve hani 2021 yılı içerisinde 4 tane tutulma yaşayacağız. 2020'de 6 tane yaşadık.
Dolayısıyla o yoğun enerji de bizi biraz yormuş olabilir. Ama hani normal yıllarda 4 tutulma ile geçiriyoruz ki 2021'de de 4 tutulma var. Bu tutulmalardan 3 tanesi ikizler ve yay eksenlerinde gerçekleşecek arkadaşlar. Ve bir tanesi de boğa ve akrep burçlarında gerçekleşecek. Şimdi ikizler ve yay eksenlerinde gerçekleşecek tutulmaların tarihleri Mayıs, Haziran ve Aralık aylarına denk geliyor. Ve hani astrolojide yay ve ikizler burçları eğitim, iletişim, e-ticaret, satış pazarlama konuları, seyahatler, turizmle alakalı olan konular, eğitim meseleleri, yüksek öğrenimle alakalı olan işleri aslında ifade ediyor. Yay ve ikizler burçlarının aslan burcu olarak sizlerdeki karşılığı ise sosyal çevreniz, arkadaşlık ortamları, aşk gündemi, çocuklarla alakalı olan şeyler ve hobilerinizi aslında ifade eden alanlar. Yay ve ikizler burçlarında tutulma olduğu zaman hayatınızda birisi yoksa aşk fırsatını getirir arkadaşlar. Çocuk sahibi olmak istiyorsanız bununla ilgili gelişmeyi getirir. Sosyal çevrenizin değişmesi, yeni arkadaşlıklar kurmak, yeni sosyal gruplara, organizasyonlara, davetlere katılmak yönünde etkiler beraberinde getirebilir. Kariyer kazançları alanıdır. Kariyer kazançlarınızda bazı değişikliklerin olması durumları söz konusu olabilir. Aslında yay ve ikizler tutulmalarına aşinasınız çünkü 2021'in ikinci yarısı, Haziran'dan itibarenki yarısında tutulmalar yay ve ikizler burçlarında gerçekleşti zaten. 2021 yılı da aynı temalarla devam edecek gibi görebilirsiniz. Bu daha ziyade aşk, çocuklar veya hobileriniz. Bir hobiniz varsa parlatmak istediğiniz onu mesela ortaya çıkartabilirsiniz. Veya sosyal çevre, arkadaşlık ortamları veya kariyer kazançlarında yeni bir takım aktif gelişmelerle yüzleşebilirsiniz. Tutulmalarla ilgili hep ne söylüyoruz arkadaşlar? Kadersel olaylardır. Hayat bizim hangi yoldan gitmemizi istiyorsa onunla ilgili gelişmeyi karşımıza çıkartır diyoruz. Dolayısıyla sizler de bireysel anlamda özellikle Mayıs, Haziran ve Aralık aylarında bu anlattığım çerçevede gelişmelerle karşılaşacaksınız. Son tutulma Kasım ayında arkadaşlar. Boğa ve Akrep burçlarında demiştim. Boğa burcunda ay tutulması olarak gerçekleşiyor. Bu konu tamamen sizin kariyeriniz ve evinizle alakalı olan meseleler. Burada işiniz ve kariyerinizle ilgili bir takım sıkıntılar, sorunlar varsa işten ayrılmak, kendinize yeni bir takım kariyer hedefleri kurgulamak yönünde hareket edebilirsiniz. Evlenmek konusu gündemi gene hani Akrep Burcu olduğu için burası sizin ev, aile ve yerleşim alanınız, biraz daha ön plana çıkabilir. Eviniz ve kariyeriniz arasındaki dengeyi zaten kurmanız gereken bir yıldasınız. Boğa Akrep Burcu'ndaki tutulmalar da size aynı temada yeni bir takım göstergeler verecektir. Belki yaşadığınız yeri değiştireceksiniz, şehri değiştireceksiniz, işinizi değiştireceksiniz bundan dolayı veya işinizi değiştirdiğiniz için taşınmak zorunda kalacaksınız gibi gündemlerde yine bu tutulma zamanlarında sizlerle birlikte olacak. Bu kısım önemli çünkü 2022 yılı içerisinde tutulmaların büyük bir kısmı Boğa ve Akrep burçlarında. Dolayısıyla hani aslında 2022'nin bir ön gösterimi gibi olacak bu Kasım tutulması sizler adına diyebilirim arkadaşlar.
Son olarak bir Merkür Retrolarından bahsedeyim 2021 yılı içerisinde. Tabii ki 2021 yılı içerisinde 3 tane Merkür Retrosu gene aktif durumda yer alıyor. Bunların ilki arkadaşlar 30 Ocak 21 Şubat tarihleri arasında Kova burcunda gerçekleşiyor. İşte Kova burcu sizin adınıza ikili ilişkiler, evlilikler, ticari anlamda ortaklıkları ifade eden alan. Dolayısıyla Merkür'ün retro olduğu bu süreç içerisinde saydığım konularda imzalar atmak, yeni başlangıçlar yapmak için çok doğru zamanlar değil. Eski sevgililerin daha ziyade ön plana çıkması veya karşınıza çıkması gibi şeyler yaşayabilirsiniz bu dönem içerisinde özellikle. Diğer retro, Merkür Retrosu 30 Mayıs 22 Haziran tarihleri arasında İkizler Burcu'nda gerçekleşiyor arkadaşlar. Burası sizin aşk alanınız, işte hobiler veya çocuklarla alakalı olan konuları ifade eden alanınız demiştim. Diğer taraftan tabii ki sosyal çevre, arkadaşlıkları da ifade ediyor bu alan. Dolayısıyla Merkür bu alanda retro iken arkadaşlar özellikle hayatınızda arkadaşlarınızla alakalı bir takım değişimler söz konusu olabilir. Yeni gruplara dahil olmak, mevcut gruplardan çıkmak, buralarda hayata geçirmek istediğiniz iletişimlerinizde bir takım problemler ortaya çıkabilir. Siz kendinizi ifade edemeyebilirsiniz, karşınızdaki sizi anlayamayabilir. Burada yeni bir takım ortaklıklara girmek için doğru zaman değildir demeye çalışıyorum aslına bakarsanız. Dolayısıyla hani 30 Mayıs 22 Haziran arası daha ziyade tutulmaların da olduğu dönemlere denk geldiği için işte Mayıs-Haziran ayı tutulma zamanı da karşınıza çıkan fırsatlarda özellikle yeni başlangıçlar yapmak adına ya retro öncesini veya retronun tamamlanmasını beklemenizi biraz daha tavsiye ediyor gibi duruyor. Son retro arkadaşlar 27 Eylül 19 Ekim tarihleri arasında Terazi burcunda gerçekleşecek. Terazi burcu arkadaşlar sizler adına nispeten biraz daha yakın çevreniz, iletişimler, satış pazarlama konuları, internet ve teknoloji içerisinde barındıran gündemleri aslında ifade ediyor. Merkür bu alanda retro iken mesela e-ticaretle alakalı bir girişimde bulunacaksanız bulunmayın. Yani retronun tarihlerinin sonrasına atın diyebilirim. Veya zaten hali hazırda böyle bir işle, böyle bir projeyle çalışıyorsanız eğer, daha önceden halletmediğiniz bir takım sıkıntı ve sorunlar burada tekrar gündeme gelebilir, karşınıza gelebilir, çözmek zorunda kalabilirsiniz bunu. Yakın çevrenizde, iletişimlerinizde bazı yanlış anlaşılmalara açık olan bir zaman olacaktır burası. Seyahatlerinizde bavulların kaybolması, işte ne bileyim rezervasyon problemlerinin ortaya çıkması gibi gündemlerde yine Merkür Retrosu oyunları olarak yer alacak gibi duruyor arkadaşlar. Kapatmadan şunu söylemek istiyorum. 2021 yılı içerisinde aşk, para ve kariyer başlıkları altında ayrıca içerikler yayınlayacağım arkadaşlar. Burada hani daha detaylı tarihlerle size yol gösterebileceğini düşündüğüm bir takım paylaşımları burada gerçekleştireceğim. Buradan anlatmıyorum çünkü şöyle, herkesin aynı konsantrasyonu yok. Yani kimi daha ziyade aşkla ilgilenir, kimi parayla ilgilenir, kimi kariyeri daha çok merak eder. Dolayısıyla herkes neyi merak ediyorsa, ilgi alanı neyse onu aynı isimdeki içerik içerisinde bulsun diye böyle bir şey yapıyorum. Dolayısıyla siz de özellikle hani aşktır, paradır, kariyerdir bu konularla alakalı merak ettiğiniz, ekstradan öğrenmek istediğiniz şeyleri o videolar içerisinde bulabilirsiniz arkadaşlar. Harika bir yıl geçirmenizi diliyorum. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.